Sibel'cim merhabalar.
Merhabalar Derya Hanım.
Nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Siz?
Çok iyi, çok güzelmiş küpelerin, ne güzel yakışmış.
Ah, teşekkür ederim. Sağ olun.
Rengi çok güzel.
<laughs> Evet.
Çok güzel. Ee, Sibel Yalçın bugün öyle güzel bir fikir bulmuş ki e, bayıldım doğrusu. Hakikaten çok hoşuma gitti. Ne yapıyorsun Sibel Yalçın?
Bugün biz de hem tatlı hem tuzlu yapacağız ama bizim de ana malzememiz tost ekmeği olacak Derya Hanım. Ee, bir tatlı bir tuzlu yapacağız. Ben kızımın doğum gününde hazırlamıştım. Şimdi hazırlayacağım tuzlu tarifi. Ee, ama ben mesela böyle çöp şişleri hazırlayacağım.
Evet, güzel.
Ve vazomu da getirdim, <laughs> vazomda.
Vazo. <laughs> Sibel Yalçın da öğrendi.
Vazomu da aldım geldim. <laughs>
Belki yoktur orada. Şimdi Derya Hanım bunu nereye koyacağız diye dertlenir.
Evet. Taşlarımla falan.
Sen öyle bir şeyler olduğu zaman bize söyle.
Olsun, ben getiriyorum.
Ee, sevgili Nur hemen hazırlar e, onu.
Sorun değil.
Ama teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok naziksin.
Ee, şimdi tost ekmeğimizi merdaneyle açacağız Derya Hanım ama tabii bizim burada biraz kuruyor.
Tamam.
Evet, kaydı ekmekler.
Ekmekler. Hayır, biraz şey yapabilirsin. Nemlendirelim mi biraz?
Yok, gerek yok. Şimdi şöyle bastıracağım ben şuradan. Bu biraz önce çıkarttığım için.
Bastır ben.
Ha, siz tutuyor musunuz?
Evet, tutuyorum.
Veya kaymayan bir şey.
Ee, bizim bezlerimiz nerede Nur?
Altına bir bez.
Yine böyle bir sıkıntı görüyorum burada. Nur, nerede bezler?
Havlu.
Geç geç al ver çabuk bana getir şunun altına bir tane, hem de onu paylaşalım. Bir saniye, bir saniye.
Tamam.
Ver. Hafif de ıslak olursa, o sarı bezlerden yok muydu? Tamam, bunu, bu oldu, tamam. Ee, mutfak tahtamızın kaymaması için de bu değil tabii şimdi. Ama bir bez koyarsak ki kaydırdı bu birazcık.
Evet.
Evet, ben yine tutacağım sana.
Tamam Derya. Ben bir tane göstereyim, sonra onu hallederiz.
Keşke açmasaydık paketinden, değil mi?
Evet, evet. Şimdi üzerine biraz tereyağı sürüyoruz.
Bu çok iyi. Ee, hafta sonu hani çoluk çocuk e, beraber birlikteyken de güzel bir fikir galiba.
Evet, bir de doğum günlerinde böyle masanızda açık büfe tarzı hazırlarsanız sunumuyla da sunumuyla da.
Heh. Bu ne?
Şimdi bu yeşil zeytin ezmesi. Arzu ederlerse siyah olarak da kullanabilirler, fark etmez ama ben lezzet olarak yeşili daha çok yakıştırdığım için ben yeşili tercih ettim.
Evet, İstanbul'da hafta sonu açık mı Mustafa, kontrol edelim. Doğal gıda e, fuarı varmış. E, haberlerde seyrettim. Gerçekten çok e, güzel. Bu yeşil zeytinin de nelerini nelerini koymuşlar. E, içi peynir dolgulu olanını yapmışlar. Mesela dikkatimi çekti.
Evet.
E, çok güzel. Şimdi
Üzerine bir dilim kaşar peyniri kullandım. Bir de böyle salam, arzu ederlerse dana jambon, arzu ederlerse çemensiz pastırma kullanabilirler tamamen.
tamam. Herkes zevkine göre.
Şimdi burada zevkine göre değişecek. Buradan biz kenardaki fazlalıklarımızı alıyoruz Derya Hanım. Her şeyi yerleştirdikten sonra bu fazlalıklarımızı alacağız. Bu şekilde. Daha sonra bunu rulo haline getireceğiz. Biraz da bastırarak.
Bu şekilde.
Biraz ekmekten dolayı sıkıntı oldu değil mi?
Evet, evet, evet. Kuruduğu için ekmek.
Ee,
Bu şekilde yapıp ortadan kesiyoruz Derya. Bunları ben e, fırın tepsisine alacağım. Sunumdan beş dakika önce bunları bir fırına atıp hem kaşar peynirinin erimesini sağlayacağım, hem de ekmeklerin daha kıtır olmasını sağlayacağım.
fırınlayacağız mı bunu?
Evet, bir beş dakika on dakika fırınlayacağım ki hem ekmek daha kıtır kıtır olsun, içindeki kaşar peynir erisin.
Süper güzel.
Ama bu şekilde sunmak istemiyorlarsa birer kürdan batırarak da bu işlemi yapabilirler.
Ama çok güzel olmuş.
Yani e, öyle bir vazoda değil de tabakta sunmak istiyorlarsa bunu e, bir kürdanla da yapabilirler, tabağa servis edebilirler.
Evet. Ee, benden sana tavsiye, çok kuruduysa biraz elinle böyle bir küçük, ben sana e, su hazırlayayım.
Evet, biraz. Hı hı. Evet Derya.
Orada hemencecik şuradan biraz su vereyim sana. E, çünkü çok burada şey fazla.
Işık çok olduğu için.
Evet. Bence elinle şöyle şöyle ben sürmeyeyim.
Hı hı. Tamam.
Evet, öyle yaparsan ah, çok rahatlık olur.
Hı hı.
E, kurumuş ekmekleri de ben e, biraz böyle üzerlerine şöyle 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 su e, serpip fırında kızartmak istediğim zaman e, veya e, mikrodalgaya koymadan önce öyle yapıyorum.
Hı hı. Önceden de yapabiliriz bu kesme işlemini.
Evet.
Çok da sorun değil.
Daha iyi olacak galiba.
Hı hı. Evet.
Evet.
Şu şekilde yapıyoruz.
<clears throat> Peki bunu iki naylonun arasında böyle şey yapsan acaba nasıl?
Açma işlemi mi?
Evet.
Olabilir tabii.
Veya şey neyin arasında? Ee, streç.
Evet, streç.
Streç'in arasında yapsak daha mı iyi olur?
Hı hı. O da olabilir Derya. Biz şimdi tabii evde bu şekilde olmaz. Çok ışıklardan.
Evde böyle kurumaz. Evde bir de böyle açıp da sergilemeyiz.
Tabii.
O poşetinin içinden alır.
Tabii. <laughs>
Ee, öyle yaparız. Yavaş yavaş yaparız.
Tabii. Onun için de kuruma.
Ee, hayır, mesaj alındı. Yani şey çok e, güzel bir şey gösterdiğin şey hakikaten.
Hı hı. Şöyle. Tekrardan yerleştiriyoruz.
Süpermiş. Süpermiş. Ee, Doğal Gıda Fuarı e, Yeşilköy'deki büyük fuar merkezinde hafta sonu da devam edecekmiş. Haberlerde gördüğüm kadarıyla e, ilginç e, şeyler var. E, çocuklarla ilgili güzel doğal gıdalar falan anlatıyorlardı. Yani vaktim olsa ben e, gitmek isterdim. E, güzel bir iş. Güzel bir şey.
Evet. Bu şekilde hepsini yaptıktan sonra Derya'nın fırınlayacağız.
Kaç dakika fırınlıyorsun?
yedi sekiz dakika iki yüz derecede yeterli. Yani üzerinin kızardığını gördükten sonra alabilirler.
Evet, e, Sibel Yalçın bugün ikinci olarak yine bu tost ekmeğinden, siz isterseniz kepeklisini yapın, e, tahıllısını yapın, e, o da olabilir.
Kıtırlaştırdıktan sonra alabilirler. Evet. Evet. Evet.
E, tatlı bir şey gösterecek. Yani hafta sonu yine e, Ufuk'ta çocuklarımızın da doğum günleri varsa E, ne bileyim arkadaşlarımız şöyle bir çaya geliyorsa o tatlı olanı da ben merak ettim mesela nasıl olduğunu.
Hı hı. Evet, o da çok güzel oluyor.
O da ilginçmiş.
Evet.
Malzemeleri de ilginç, güzel. Hem de e, çok kolay bir şey.
Evet Derya. Çok basit. Yani çok, evet evet çok kısa sürede bir de hazırlanıyor.
Herkes evinde ne varsa onunla da yapabilir.
Yani mesela işten geldiniz, hazırlamanız gerekiyor.
Eline sağlık, fikrine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sibel Yalçın'a e, yeni tost ekmekleri e, sağ olsun arkadaşlar yenilerini aldılar.
<laughs> Yeniden tost ekmeği. Evet. Gittiler aldılar.
Sen öbürlerini koydun.
Evet, kaldırdık diğerlerini.
E, yani gerçekten buraya e, yufka da koysak, ekmek de koysak hemencecik kuruyu veriyor.
İşte her programda bir tecrübe oluyor.
Neredeyse yumurta pişecek.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Evet, evet. Bir de tatlı da hiç yapamayacaktık.
O da çok titiz. Baktım üzülüyor.
<laughs>
Hemen yenisi gelsin alalım. Ee, öbürlerini kızartılıp e, yenir.
Evet. Ben bunları açtım, streçledim kurumasın diye. Yine şöyle göstereyim istiyorsanız.
Evet. Tamam, burası da tertemiz.
Şu şekilde Derya Hanım.
Evet.
Açtık. Ben yine bunlar kurumasın diye kapatacağım Derya Hanım.
Şimdi tatlısını yapıyoruz tost ekmeğinden.
Evet. Bunun için Derya Hanım iki üç kaşık tereyağımız var. Bu kızartmak için kullanacağız.
Güzel.
Yalnız her seferinde mesela bir posta kızarttık. Tereyağında bir kaşık iki kaşık koyduk. Tavayı temizleyeceğiz. Çünkü o yağ ne kadar olmasa toz şeker ve tarçından kirleniyor. İkinci postayı kirleteceği için.
Ee, ben hep öyle yaparım. Bir kağıt mendille tavanın içini e, yani havlu kağıtla silerim.
Evet. Evet.
Ondan sonra e, diğerini hani böyle az yağ kullandığımız şeylerde.
Kullanmakta fayda var. Evet.
Şimdi ne sürüyorsun?
Böyle gördüğünüz gibi buraya biz e, labne peynir kullanıyorum. Ama arzu edenler koyu kıvamlı bir muhallebi yapıp onu da kullanabilirler.
Tamam. Tamam, güzel.
Yani illa bu peyniri kullanmak zorunda değiller. E, ben e, çilek kullanıyorum. Ahududu kullanabilirler, frambuaz kullanabilirler, her şeyi kullanabilirler.
Her şey olur. Donmuşları da var.
Ben biraz bu mevsimde tatlıları olmadığı için biraz şeker serptim Derya Hanım.
Evet.
Hani mevsim itibariyle. Ama tatlıysa meyveleri şeker koymalarına hiç gerek yok. Böyle aralarına ekledim.
Tamam.
Birazcık şuraya yapışması için uç kısmına tekrardan peynirimizden koyacağız. Bu şekilde
Bu da çok iyi fikirmiş.
saracağız Derya.
Bu da çok iyi fikir.
Bunu sardıktan sonra hepsini önce yumurtaya, burada üç tane yumurtamız var.
Bir tane yapalım Sibel'cim, e, gösterelim.
Bir tane yapalım. Tamam. Tamam. Önce yumurtaya buluyoruz.
Çok iyi fikirmiş.
Daha sonra burada yaklaşık bir su bardağı kadar toz şekerimiz, bir çay, bir tatlı kaşığı da pardon tarçınımız var. Buna bulayacağız. İçinde bırakmıyoruz, hemen çıkarıyoruz. Şöyle bir tabağa alalım. En son hepsini tereyağında kızartacağız Derya Hanım. Arzu ederseniz bir tane daha gösterebilirim. <laughs>
Ay, çok teşekkür ederim. Orası hazır mı? Evet.
Bu şekilde hemen labnemizi koyuyoruz.
Çok iyi bir fikir. Ee, pazar sabahı e, kahvaltıda falan yapılabilir bu.
Tabii tabii.
Öbürü de yapılabilir.
Zaten genelde pazarları geç kahvaltılar olduğu için bu tarz şeylerle e, sofrada şenlenmiş oluyor.
Evet.
Evet, bu şekilde yaptık ve rulo yapıyoruz Derya Hanım, bu kadar.
Süper güzel. Çocuk doğum günleri için de güzel. E, tadı e, tahmin ediyorum çok güzel olacak.
Çok güzel, soğuk olarak, sıcak olarak değil, soğuk olarak öneriyorum. Çok lezzetli. Yani çerez gibi gidip gelip atıştırıyorlar.
Süper güzel. Azıcık yağda böyle döndürüyorsun bunu.
Tereyağında devamlı çevirerek.
Çevirerek.
Tabii, tereyağında çevirerek.
Güzel. Onu da görürüz şimdi birazdan.
Hı hı, tamam Derya.
Beğendiniz mi bugün bu, bu fikirleri? E, fırınlandı.
Çok güzel olmuş. Evet, fırınlandı Derya Hanım.
Süper güzel oldu.
Süper gözüküyor.
Ekmeğimiz biraz kurumuştu.
Evet.
Şekilde biraz e, bir şey oldu.
O yüzden biraz bozulma var ama.
Bakın e, yeni aldırdıklarımızla ne kadar e, muntazam çıktı hepsi.
Evet. Tabii taze olduğu için, o kuruduğu için parçalandı biraz.
E, taze oldu. O da tazeydi ama kurudu burada.
Evet, kurudu ışıklarda.